32. Sure Secde Suresi Bismillahirrahmanirrahim Elif, La, Mim Kendisinde kuşku olmayan hakikat ve sünnetullah bilgisi yani kitap Rabbül Aleminden, insanların Rabbinden inzal olmuştur. Kur'an'da pek çok yerde alemler kelimesiyle insanlara işaret edilmiştir. Bu iyi incelenmeli ve dikkatle düşünülmeli. Yoksa onu uydurdu mu diyorlar. Asla. O senden önce kendilerine bir uyarıcı gelmemiş toplumu uyarman için Rabbinden olan haktır. Umulur ki değerlendirip hakikate ererler. Allah o ki semalar, gökler veya nefs mertebeleri olan bilinç düzeyleri ve arzı, yeryüzü veya beden, beyin ve ikisi arasında olanları altı aşamada, süreçte, insan itibarıyla altı aşama, bir, sperm yumurta, iki, döllenme, zigot, üç, geometrik hücre çoğalması, 4. Hücre farklılaşması 5. Organların oluşması 6. Farklılaşan organların işlevlenmesi, şuur ve duyuların oluşması Yarattı. Sonra arşa istiva etti. Esma özellikleriyle fiiller aleminde tedbirata başladı. Sizin ondan başka ne bir veliniz, ve ne de bir şefaat ediciniz vardır. Hala bunu düşünüp değerlendirmiyor musunuz? Bu ayeti iki yönlü düşünmek gerek kanaatimce. İnsanın dış dünyası ve insanın varlığı olarak. Emri, hükmü, semadan yani dışsal olarak burçlar diye tanımlanan esma özelliklerinin açığa çıkmasıyla oluşan yapılardan yayılan kozmik elektromanyetik dalgalarla ağırlıklı olarak karındaki ikinci beyni ve dolayısıyla bilinci etkileyerek ya da içsel olarak holografik gerçeklik gereği beyindeki datadan açığa çıkan esma mertebesinden arzı yeryüzü veya beyni tedbir eder. Sonra miktarı bin sene olan süreç içinde ona uruç eder. Ruh beden yaşam boyutuna yükseliş veya boyutsal aslana dönüş. İşte Allah, gaybı da algılanamayanın şehadeti de yani algılanan, bilendir, azizdir, rahimdir. O ki yarattığı her şeyi mükemmel yapmıştır. İnsanı oluşturmaya balçıktan, yumurtadan başlamıştır. Sonra onun neslini basit bir sudan, meniden meydana getirdi. Sonra onu, beyni, esma manalarını açığa çıkaracak şekilde tesviye etti. Nöronların esma özelliklerini açığa çıkartacak, dalga boylarına değerlendirecek şekilde oluşturulması ve onda kendi ruhundan nefetti. Nef üfleme içten dışadır. Nef olan yani içten dışa yani beynin data boyutundan açığa çıkarılan esma manalarının özellikleridir ki varlık alemindeki Allah'ın ruhu diye işaret edilen de budur. Allahu alem. Sizin için sem, yani algılama, basarlar, gözler, görme ve fuadlar, esma mana özelliklerini beyne yansıtıcılar, kalp nöronları oluşturdu. Ne az şükrediyorsunuz, değerlendiriyorsunuz. Dediler ki, yerde yok olduktan sonra biz mi yeni bir yapıyla yaşama devam edeceğiz? Hayır, onlar Rablerinin esmasıyla varlıklarında açığa çıkışı farkındalığını yaşamayı, likasını inkar edenlerdir. De ki, sizde yapınızda mevcut, vekil kılınmış, işlevlendirilmiş, melekül mevt, ölüm kuvvesi, biyolojik bedensiz olarak, ruh bedenle yaşama çekiş kuvvesi, sizi vefat ettirir. Bedeninizden ayırır. Sonra Rabbinize rücu ettirilirsiniz. Hakikatinizin ne olduğunu fark edersiniz. Suçlular yani hakikat bilgisini inkar edenler, Rablerinin indinde başlarını eğmişler. Rabbimiz, gördük gerçeği ve algıladık geri döndür bizi dünya beden yaşamına da gerekli çalışmaları uygulayalım. Doğrusu biz ikan sahibiyiz artık derlerken onları bir görsen. Eğer dileseydik her benliğe kendi hakikatini elbette fark ettirirdik. Ne var ki benden, cinlerden ve insanlardan oluşan toplulukla cehennemi Elbette dolduracağım sözü hak olmuştur. Bu gününüze kavuşmayı unuttuğunuzdan dolayı tadın. Gerçek ki biz de sizi unuttuk. Yaptıklarınızdan ötürü sonsuz azabını tadın. Bizim işaretlerimize sadece şunlar iman ederler ki onlarla hatırlatma yapıldığında secdeyle yere kapandılar. Benliksiz Rablerinin hamdi olarak tesbih ettiler, işlevlerini yerine getirdiler. Gece yataklarından kalkıp korkarak ve umarak Rablerine dua ederler. Kendilerini beslediğimiz yaşam gıdalarından Allah için karşılıksız bağışta bulunurlar. Hiçbir nefs yaptıklarına ceza karşılık olarak gözünü sevinçle parıldatacak nimetler içine gizlenmiş olanları bilemez. İman sahibi ile inancı bozuk olan bir midir? Eşit olmazlar. İman edip imanın gereğini uygulayanlara gelince, onlar için yaptıkları çalışmaların sonucu olarak, nüzul yollu, hakikatlerinden açığa çıkarak yaşanılan meva cennetleri vardır. İnancı bozuk olanlara gelince onların yaşam boyutu ortamı ateştir. Oradan her çıkmak istediklerinde oraya iade olunurlar ve kendilerine yalanladığınız o ateşin azabını tadın denilir. Belki dönerler diye onlara en büyük sonsuz azaptan önce en yakın dünyalarından bir azaptan mutlaka tattıracağız. Rabbinin kendisindeki işaretleri hatırlatıldıktan sonra onlardan yüz çevirenden daha zalim kimdir Muhakkak ki biz suçlulara yaptıklarının sonucunu yaşatırız Andolsun ki Musa'ya bilgi yani kitap verdik şimdi sen de ona bilgiye ermiş olmaktan kuşku duyma onu İsrail oğulları için bir hakikat kılavuzu kıldık. Onlardan sabrettiklerinde emrimizde hakikate erdiren önderler oluşturduk. Onlar işaretlerimize ikan sahibi oldular. Muhakkak ki senin Rabbin O. Hakkında karşı çıktıkları konularda kıyamet sürecinde onların aralarında hüküm verecektir meskenleri üzerinde yürüdükleri halde, kendilerinden önceki nesillerden nicelerini helak etmiş olmamız onlara gerçeği göstermedi mi? Muhakkak ki bu olayda dersler vardır. Hala mı algılamıyorlar? Görmediler mi ki biz suyu çorak, kupkuru arza sevkederiz de o suyla onların hayvanlarının ve kendi nefslerini yediği ekini çıkarırız? Hala mı görmüyorlar? Derler ki eğer doğru söyleyenler iseniz şu el fet mutlak fetih ölümün tadılarak hakikatin apaçık algılanması ne zaman? De ki o fethin yaşandığı süreçte ölümü tatmadan önce hakikat bilgisini inkar edenlere artık iman etmeleri bir fayda sağlamaz ve mühlet verilmez. Artık onlardan yüz çevir ve bekle. Muhakkak ki onlar da bekliyorlar.